Zişan. Zişan'ım. Nihayet. Yaklaş. Yaklaş bir kokunu alayım. Çok özledim seni.
Konak gitti. Mal mülk ne var ise el koydular.
Olsun. Zindandan çıkan da gene çalışır kazanırım. Yeter ki biz bir olalım.
Malı mülkü kazanırsın da haysiyetini kazanamazsın Dilaver.
Zişan, halimi görmez gibi bir de sen mi vurmaya geldin?
Orhan'la birlikte İznik'e rahmetli babamın toprağına gideceğiz. Gayrı Bursa'da duramam.
İyi akıl etmişsin. Gidin. Zindandan çıkan da yanınıza varırım. Allahu alem. Çok durmam. Kabahatin çoğu Yosef'teydi zaten. Beni anca...
Gelme Dilaver. Bundan gayrı yolumuz çatallanır.
Zişan, sen ne dersin? Sizden gayrı hayatım mı var? Sizi bırakmam. Sen benim nikahlı karımsın. Seni boşamam, duydun mu?
Gayrı senden başkasıyla nikahlanacak değilim. Ama huzur isterim. Gölge etme yeter.
Zişan, beni bırakma sakın. Zişan beni burada böyle koma. Zişan. Zişan bırakma beni. Seni bırakmam. Zişan. Seni bırakmam.